Beş ay önce sevgilisinin evinin penceresinden düşerek hayatını kaybeden Güler Kaderli'nin ölümüyle ilgili sır perdesi aralanıyor. Olay anında evde olan sevgili genç kadının canına kıydığını öne sürmüştü. Ancak savcıyı kandırmayı başaramadı efendim. Komşunun ifadesi dosyanın seyrini değiştirirken cani sevgili hakkında en ağır ceza talep edildi.
Genç kadın binadan düşerek feci şekilde can vermişti. Sevgilisi canına kıydı dedi ama savcıyı kandıramadı. Cani sevgili en ağır cezayla yargılanacak. Korkunç olay Bahçeli Evler'de yaşandı. beş ay önceydi.
kırk bir yaşındaki Güler Kaderli sevgilisi Lütfi Cihangir'in evindeyken metrelerce yükseklikten düşerek hayatını kaybetti. O anlarda ne yaşandı bilinmiyor ama korkunç anlarda sadece sevgilisi evdeydi ve tek şüpheli de aslında oydu.
Sevgilisi Lütfi Cihangir gözaltına alındı. Verdiği ifadede Güler'le tartışmadıklarını, intihar ettiğini öne sürdü.
Savcılığın başlattığı soruşturmada tüm okların çevrildiği o sevgili tutuksuz yargılanıyordu. Ancak komşunun anlattıkları dosyanın seyrini bir anda değiştirdi.
Ahmet adlı komşu Kaderli ve Cihangir'in sürekli kavga ettiğini ve şüphelinin polisleri görünce intihar etti diyerek bağırdığını söyledi. Adli tıp raporunda Kaderli'nin düşme sonucu kırıklar ve beyin kanamasıyla öldüğü yazıldı.
İşte dosyaya bakan savcı tüm taşları yerine oturttu. Güler Kaderli'nin canına kıymayacağına kanaat getirdi ve o cani sevgili hakkında kadına karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla yargılanmasını talep etti.
Savcıyı yalanıyla kandırmayı başaramayan Lütfü Cihangir önümüzdeki günlerde hakim önüne çıkacak.